Evet arkadaşlar, Oyun Manyağı'na hoş geldiniz. Ben Göktuğ. Bugün Minecraft Skywars'un 3. bölümüne karşınızda arkadaşlar. Skywars'a devam ediyoruz. Bu aralar full Skywars çekmeye çalışıyorum. Yani ben seviyorum daha doğrusu açıkçası oynamayı. O yüzden Skywars çekiyorum. Neyse. O ya çıktı. Şimdi. Aa, bari pantolon çıktı. Ulan bari şu yemeği de alalım da. Yukarıda diya var mıydı? Ha, doğru düzgün item bile çıkmadı lan. Şimdi 3. Ha, bu el ölebilirim. Yani şu an ikinci bölümü ben atıyorum YouTube'a. Ay ikinci bölümü atıyorum şu an YouTube'a. Videoları arda arda çekiyor. Ay şurada da, of, adamda yay var. Ha, düşeceksin. Oha, düşmedi. Oha aga. Ya şuna sinir oluyorum ya. Adam lagdan kurtuluyor. Neyse biz hemen şöyle ikinci oyunumuza geçelim. Of, lag var ya. Oo abi, yeni map galiba bura. Hemen şöyle F3A yapalım. Heh. Lan yukarıda chest vardı. Neyse bir şöyle aşağıdaki chest'i alalım. Dur, bir chest daha var mı? Yok. Bir de şurada var. Buradan ne çıktı? Taş kılıç, güç bir yay, şu diyayı al. Dur lan. Aa, burada şey yok mu? Crafting. Neyse biz de hemen yapalım.
Şimdi şunu şöyle. Şunu yukarı at. Şu şöyle, şu da şöyle gelsin. Heh, tamam. Envanter düzenimiz tamam. Mübarek sen oraya ne çektin lan? Neyse, üçüncüyü vuramadık. Şimdi daha şu tarafta chest var. Kesin adamda yumurta var. Ay, adamda yumurta var. Dur lan, adamı düşürebilir miyiz diyeceğim de. Aa, son okumuzda harcadık. Aga of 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 of. Ulan bu aralar hep yeniliyoruz ya. İlk bölüm kazandık da daha doğrusu ikinci bölümde de yenildik. Ben onu atıyorum şu an. Orada ben de premium aslında premiumlu serverda çekecektim de. Premiumum çalındı galiba, o yüzden çekemiyorum. Maalesef, ama yeni premium alacağım. Belki ileride farklı farklı oyunlarda gelebilir. Aa, Ender Pearl. Bu koruma 2, bunu giy. Dur. Şimdi buralarda crafting var mı? Dur. Aslında şu diyaları da alalım. Şurada crafting varmış. Şimdi şuradan elmas kılıç yapalım. Lan. Ha, burada orta biraz tehlikeli. Lan. O neydi lan öyle?
Hadi bir isabet ettiremedik. Neyse boş verin. Aa, bala bak. Bir Ender Pearl daha çıktı. Bir de ok falan çıksa chestlerden süper olacak. Ama mübarek adam bize vuramadı bile. Öldü. Lan kazandım mı? Aa, kazanmışım. Neyse bir el daha atayım. Bu el 4 el, bu oyun 4 el atayım bu bölümlük. İkisini kaybettim, birini kazandım. Bakalım bu kazanabileceğim mi? Bunu da inşallah kazanırım. Bu arada her yerimde farklı farklı skinler oluyor bu serverda. Dur ben şurada bir... Yok. Elmas bir şey var sandım da. Şurada chest var. Oo, 15, 25 tane ok oldu da yay yok. Yayın olmaması sıkıntı. Şunu bir al. Şunu 2, 3, 4. Şimdi şu chest'ten kazma çıktı. Bizim kafalımız var mı? Var. Şu elmasları bir kazalım. Pantolon için kaç tane gerek lan? 7. 7 tane gerek mi? Aynen tam yetti. Full elmas setiz. Sanırım ip vardı ya. Hatırlıyorum ben var diye. Yoksa da sağlık olsun. <coughs> Şurada chest var, hemen oraya gidelim. Aga yay çıksın da. O abi beyler full büyülü setiz. Oha iki chest varmış. Aa, hele şükür yay çıktı. 3, 4, 5.
Heh. O daha demin MJ Gameron bizim kestiğimiz adam değil miydi? Neyse biz hemen şöyle ortaya yol çekelim. Aga of. Ulan. Ulan öldük ya. Neyse arkadaşlar, Skywars'un 3. bölüm sonuna gelelim. Sevdiyseniz like ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.